Öte gezegenlerin, yıldızlarıyla arasındaki etkileşim uzun bir süredir biliniyor olsa da, yıldızların gezegenlerin atmosferine ne gibi etkileri olduğu bugüne kadar ispatlanamamıştı. Araştırmacılar, yeni keşifleriyle birlikte artık bu bilgilere sahip. Uzay teleskopları, yörüngedeki yerini almalarından itibaren, bizlere uzaydaki yaşamdan bilgiler sunuyor. Bu bilgilerden bazıları hem ilginç yapılarıyla, hem de bulunma yöntemleriyle bizleri şaşkınlığa uğratabiliyor. NASA'nın Spitzer ve Hubble uzay teleskoplarından gelen bilgiler de, yeni bir ötegezegenle ilgili oldukça ilginç bilgiler içeriyordu. Yeni ötegezegenin, sıcak Jüpiter adı verilen, gezegen türüne bir örnek olduğu açıklandı. Araştırmacılar, teleskoplardan gelen bilgileri incelemesinin ardından, bu yeni keşfedilen gezegenle ilgili oldukça ilginç bilgilere ulaştılar. Kelt 20b adı verilen gezegenin Dünya'dan 400 ışık yılı uzaklıkta ve kendi yıldızından ise 5 milyon mil uzakta